Arkadaşlar selamünaleyküm. Ayşe hayırlı cumartesiler. Ayşe hayırlı namazanlar Ayşe. Hayırlı namazanlar. Ayşe bugün aslanı salmayacağım. Ayşe bugün ben Nefele'ye gittim. Aslanın neyi var neyi yok yaptırdım. Ayşe e, kuduz aşısı altı aylık ay altı aylık olduğu zaman kuduz aşısını yaptıracağız. Ayşe bir de köpeğimize e, ne diyorlar ona? Fatafot çağırttık Ayşe. Köpeğimize fatafot çağırttık. Ayşe köpeğimiz altı aylık altı aylık olduğu zaman kuduz aşısı, aşısı yapılacak. altı aylık olduğu zaman kuduz aşısı yapılacak İnşallah. Ayşe bunu aslanı salmayacağım. Ayşe bir de bunu niye diyeceksiniz, niye Nefele'ye gittin diye. Ayşe ben şakasına aslanı salıyorum ya. Gidiyor onu kokluyor, gidiyor onu kokluyor, onlar da onu kokluyor. Hastalık bulaşmasın diye şey yaptık. Nefele'ye gittim. Ayşe yan salabileceğim aslanı inşallah. Yan salarım, istediği gibi yapabilir. Köpekleri koklayabilir. Aslan oğlum benim be. Koçum. Uyuyor mu paşam? Aslan oğlum benim. Arkadaşlar koyunumuz da burada kalacak kurban yerine kadar. Şimdi diyeceksiniz koyunu niye buraya aldın? Ayşe size bir şey söyleyeyim. Su iti şerefsiz var ya, işte ikisi birlik oluyor. Geliyorlar koyuna vuruyorlar. Ayşe ben buraya bağladım. Hayvan hayvan var ya, kokudan yemek yiyememiş, suyunu içememiş bunların yüzünden. Artık burada kalacak koyunumuz. Değil mi oğlum? Ayşe bugün de cumartesi, Allah'a şükür olsun hayvanımızın fatapotunu çattık. İnşallah altı aylık olduğu zaman kuduz aşısı yapılacak. Ne oldu? Seni ben, ben, ben seni ben salamam ki. Aşılan yapıldı. Aslan oğlum benim. Koçum. Aslan oğlum benim. Aslanım benim be. Ayşe şimdi soracaksınız buraya niye cincil bağladın? Ayşe burada tel gibi bir şey vardı. Keçiler burayı kırmış. Ben dedim ki keçileri şey atıyorum buradan. Ayşe aslan evinin anasını ağlatmadan hemen aslanı buraya koydum. Keçileri en arkaya attım. Koyun da orada bağlı duracak kurban gelene kadar. Kurban da biliyorsunuz Ayşe kesilecek koyunumuz. Allah nasip ederse inşallah.
Ayşe şimdi o keçiyle ikisi birlik oluyor, ona vuracak, ondan sonra ölecek, ondan sonra kurbanda hiçbir şey kesemeyeceğiz. Ayşe ben de e, Fatofodu, Teon'u te, şeye koyacağım Ayşe, siz de göreceksiniz Fatofodu. Ekran kaydına koyacağım Ayşe. Ekran kayıt dediğim şeye e, YouTube'da mesela Ayşe bu köpeği paylaşıyorum ya, böyle oturup böyle oturup. Siz Ayşe ben paylaştığım zaman siz göreceksiniz. Su iç aslanım, su iç. Koçum benim be. Ayşe Allah şu olsun, hayvanımızın fatapotunu çattık. Şimdi rahatım ben de. Ne oldu paşa? Koç. Ayşe inşallah büyüdüğü zaman, yedi aylık bir yaşına girdiği zaman inşallah bununla şu iki paşa, iki paşayla, ondan Leo'yla inşallah boğuşmazlar. Büyüdüğü zaman inşallah boğuşmaz timseyle. Koçum benim. Aslanım benim. Arkadaşlar ben de videoyu kapattıktan sonra köpeklerin yemeğini vereceğim. Ondan sonra koyunların yemeğini vereceğim. Tavuklarımıza bakalım arkadaşlar. Tavuklar iyi mi kötü mü? Arkadaşlar bir de ben Ayşe aslanı böyle alıştıracağım tavukların yanında. Büyüdüğü zaman tavuk manyağı olmazsın. Leo gibi olmazsın.
Ayşe görüyorsunuz paşa salı sene eski zamanda salı sene tavukları salıyordum böyle hiçbir şey yapmıyordu. Şimdi paşa suya bakmazsa o, o hep kaçıyor Ayşe, biliyorsunuz temelden atlıyor. Artık kafeste, kafeste duracak. Kaçarsa çok kötü olur. Ne yapıyorsun ya? Burnunu yerim ben senin, burnunu. Koç. Arkadaşlar ben de yavaştan kapatayım. Hayvanların yemeğini verim yavaştan. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı namazlar, hayırlı cumartesiler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.